Merhaba değerli beni takip eden, beni seven Mayerizm aşığı. Hoş geldin, sefa getirdin. Şimdi elimde gördüğüm bu kitap benim sekizinci kitabım. Bugüne kadar yedi tane tam metafizik alemle ilgili çok güzel kitaplar yazıldı. Bu kitaplarda tılsımlar, büyü bozmalar, hayatta her türlü derde derman, dua ve ritüeller verildi, tertipler verildi. Şimdi bu kitabımızda gördüğün gibi Kadim Mısır zenginlik tılsımları dedik ve bu şekilde tasarım yaptık. İnşallah beğenmişsindir tasarımını. Ve ben istiyorum ki içeriğini biraz göresin. Ve burada ne senin en çok hoşuna gitti, en çok senin işine ne yarar onu söylemeni istiyorum yorumda. Çünkü bu kitap senin evinde olmazın olmazı, her sıkıntını halledecek, her derdine deva olacak bir kitaptır. Bu kitap senin evinde gizli şekilde saklanacak. Ve ulu orta sen bunu herkese göstermeyeceksin. Ama dara düştüğünde, sıkıntıya girdiğinde benim nefesimi, benim enerjimi, benim doğamı yanında hissetmen için bu kitaptan faydalanacaksın. Kitap çok güzel özetle başlıyor. Kısa bir özetle sonra buğdayla zengin olma ritüel verdim sana. Hemen zenginliğe koştuk. Niye? Çünkü maddi sıkıntılarımız çözüldükten sonra diğer sıkıntılarımız da çok kolaylıkla çözülür. Gördüğün gibi ayna ile arınma verdim ki bütün sıkıntılarını arınarak, negatiflerden arınarak çözesin. Ondan sonra geliyor şeytanı taşlama, kahrı perişan etme. Bu ne? Bu senin düşmanının, bilinen veya bilinmeyen düşmanlarının üstesinden gelme için verdim. Ve sen bunu yaparak düşmanından kurtulabileceksin. Her türlü hırsızlıktan, zalime karşı koruma verdim. Sen bunu evinde belirli bir yerlere çizerek ve buradaki duanı niyeti ederek kendini, kendini hırsızlardan, kötülerden, zalimlerden, büyü yapanlardan, evine negatif getirenlerden koruyacaksın. Ayakkabı ile parayı kendine çeki ben sana video olarak öğretmiştim. Şimdi kitaba da koydum. Bununla sen evine, hanene para getireceksin. Şans getireceksin, bereket getireceksin. Kendi ayağına para rızkını bağlayacaksın. Sonra burada saçları uzanmayan, saçları dökülen bayanlar ve erkekler için, çocuklar için fark etmez. Öyle bir tılsımlı darak hazırladım ki o sıkıntını da çözecek, o derdini de giderecek. Ve sonra sana eşler için ısınma, bağlama ritüeli öğrettim burada. Ki sende mi büyü var? Negatif mi var sende? Bak büyü tespiti koydum. Oku ve gör sende var mı yok mu?
Toprak enerjisinin yardımıyla kadim bağlama öğrettim. Eşin, sevgilin seni bıraktıysa bu bağlamadan sonra mümkün değil, seni asla bırakamaz. Sonra burada sana çok güçlü bir koruma runesi verdim. Nasıl yapılacağını burada da öğretiyorum. Evini her türlü negatiflerden, büyülerden yine koruyacağım seni dedim. Sonra geliyor burada icazetli medyumlara göre öküz kalbiyle, bak öküz kalbiyle para vermeyenin paranı geri alma. Yani borçlundan paranı geri alma ritüelini koydum. Yumurta ile düşmandan kurtulma öğrettim sana. Bunu yaparak düşmanın artık sana zarar vermeyecek, kötülük yapmayacak. Ondan sonra acil durumlarda kendini korumaya al dedim. Yani acil sıkıntıdasın, korumaya girersen hiçbir negatif, kötü şey sana gelebilmez. Sana zarar veremezler dedim ve öğrettim. Sonra sana ne öğrettim ben? Şamanlardan gelen renkli sancısından kurtulma. Bayanlarımızı unutmadım. Burada renkli sancısından kurtulma öğretiyorum. Ve eşini kimse elinden alamasın diye bak burada ne güzel ayakkabı içiyle eşinle senin ayakkabı içini birbirine bağladım. Dedim ki asla ve asla ayrılmayın. Evli çiftler arasında eğer cinsel sıkıntı varsa sıcaklık yaratmak için rune öğretiyorum sana. Ve burada kırmızı iple baht nasip açma öğretiyorum sana. Kendi bahtını, kendi nasibini, kendi kaderini duayla, niyetle açacaksın. Duasını da verdim burada sana. Kadim zamanlardan gelen yumurta ile zengin olma ritüelini verdim sana. Zenginlik, zenginlik, zenginlik senin olsun. Eril enerjisini dişil enerjisine bağlamayı öğrettim sana. Hem de köke, köpek gibi bağlamayı öğrettim. Ee, tabiri caiz. Yani böyle sana sadık olsun, sana bağlı olsun dedim. Cebine ve evine para zenginliği yine çekiyoruz burada. Ve burada da şamanik, kadimden hiç kimsede bilgisi olmayan, hiçbir yerden alıntı olmayan nalla koruma ve her türlü maddi manevi yükselişi öğretiyorum burada sana. Bak ne güzel resimlerde de koydum. Resimli resimle anlatıyorum. Tam detaylı, sana kolay olacak ritüeller veriyorum. Kitabın geri kalanını merak ediyor musun? Geri kalanını da göstereyim mi sana? İstiyor musun? Bu kitabı elde etmeyi istiyor musun? Bu kitap senin olsun mu? Buradaki bilgiler, gördüğüm bu tasarımlı, açık açık aydı, aynı, ayrıntılı şekilde, <laughs> evet ayrıntılı şekilde seni öğretmem sana çok faydalı olacağına inanıyorum.
Yani burada hiçbir yerde görmediğin bilgi ve faydalı ritüeller var. Bu ritüellerin yazarı benim. Başka kimse de olamaz bu ritüeller. Çünkü bu ritüelleri ben Allah'ın izniyle, ruhsal alemin eğitimiyle yaptım. Kendi beyin gücümle yaptım. Beyin gücünün nelere kadir olduğunu ben Medyum Mayer'i izlerken görürsün. Beni takip et. Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer YouTube kanalım var. Takip et. Orada göreceğim ben neler yapıyorum. İnsanlara nasıl şifa veriyorum. İnşallah, inşallah şifa alanlardan ol. Şifa görenlerden ol. Kitapta ayetlerimiz var. Meleklerimiz var. Ve kadim runeler var. Vefk ile öğrettim sana burada. Hiç kimse bunu yapmadı bugüne kadar. İlk ben runelerle vefk öğrettim. Meleklerin ismiyle ve Mayer isminin büyüklüğüyle. İnanıyorum ki bu Mayer ismi sana faydalı olacak. Neden Mayer ismi bu kadar büyük dedim? Kendimi mi övdüm acaba? Hayır. Sadece sen benim kanalımı izlersen Mayer isminden ne kadar şifa alan insanlar olduğunu göreceksin. Kitabın geri kalanını istiyorsansa sana okumam için bana yorumda yaz. Evet, geri kalanını da görmeyi istiyorum veya yeter bu kadar. Bu kitabı istiyorum. Bu kitap benim olsun dedinse o zaman gördüğün numaralara yazacaksın. WhatsApp'tan yazacaksın ve bu kitabı elde edeceksin.